Türkiye uzun yıllardır Suriye'nin birliği, beraberliği ve bütünlüğü için elinden geleni yapmaktadır. Özellikle son aylarda Cumhurbaşkanımızın bu yaklaşmakta olan süreci görmesinden hareketle başlattığı inisiyatifin Suriye rejimi tarafından reddedilmesi maalesef bizim endişelerimizi haklı çıkaran gelişmelerin olmasına yol açtı. Muhalifler an itibariyle Şam'ı ele geçirmiş durumdalar. Esad rejimi çökmüş durumda. Esad ülkeyi terk etmiş durumda. Ee, biz bundan sonra Suriye'nin yaralarının sarılması için, birliğinin, bütünlüğünün, güvenliğinin sağlanması için ne yapabiliriz? El birliğiyle şu anda onun mücadelesi içerisindeyiz. Dünden itibaren bölge ülkeleriyle ve uluslararası aktörlerle bu konuda çalışmaya başladık. Özellikle bölge ülkeleriyle işbirliğimiz fevkalade önemli. Irak ve Türkiye, Suriye'ye uzun sınırları olan iki ülke. Bizim özellikle beraber koordinasyonumuz önemli. Yine Ürdün, Suudi Arabistan, Katar bu noktada önemli partner bizim için. Bunlarla da çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Amerika ile de görüşmelerimiz devam ediyor. Özellikle terörizm ve güvenlik konularındaki hassasiyetlerimizi onlarla da paylaşıyoruz. Önümüzdeki günler özellikle geçiş süreci bu konuda inşallah daha güzel günlerin Suriye halkını beklediğini hep beraber göreceğiz. Cumhurbaşkanımızın bu konudaki hassasiyetini hepimiz biliyoruz. Özellikle mültecilerin tekrar ülkelerine dönmesi meselesi fevkalade önemli. Bu konuda da çalışmalara şimdiden başladık. Teşekkür ederim.